Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için güzeller güzeli oyuncumuz Hande Erçel'den muhteşem paylaşımlar getirdim arkadaşlar. Hande Erçel Maya'nın fotoğrafını paylaşarak altından seni seviyorum çörek otum yazarak paylaşım yaptı. Bundan 5 dakika önce de Kerem Bursin'den aynı paylaşıma benzer paylaşım geldi. Bunun ardında neler olacak? Bunların hepsini kanalımda izleyebilirsiniz arkadaşlar. İkisi de arda arda aynı fotoğrafı paylaşmakta nedenleri ne olabilir? Bunların ardını öğrenmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arda arda paylaşımların ardından sizlerde yepyeni haberlerle karşınızda olacağım arkadaşlar. Hoşça kalın.